Varla yokla bir arada kaldığımdı dar günüm. Dert sıkıntı peş peşe, hayat bu mu ödülüm? Çok dostum oldu benim dalga geçip güldü. Düşünceler karanlıktı, çözemedim kördüğüm. Zan altında suretim, kirli paslı sandığım. Çok hatam vardı benim bilmeyerek yaptığım. Zor zamanım oldu benim tek başıma kaldığım. Gözyaşımı kabul etti örtündüğüm yorganım. Öfkeme yenik düşünce kayboldu anılarım. Anı değil aslında toz pembe rüyalarım. Rüyalarsa gerçek olur, ben hep öyle sanırdım. Umutluyum her şeyden, güzel olacak yarınlarım. 15 sene sonra benden kalan tek bir şey: eski püskü siyah beyaz sırıttığım resimler. Küçük mutluluk aslında benim için eskiler. Müzik olsun hayatımda, istemiyorum hiçbir şey.
Önünde ben hedef sanki doldu çekip vurdu. Sen ne bileceksin ki hayat her gün kefene tuzak kurdu. Kazandığım kayboldu da kaybolan hiç kazanmadım. Hiçbirimiz kabul değil içten içe yazanları. Sildim attım kirli paslı hikayeler, ben varım. Hiçbir şeyim tam değil ki dünüm varken yok yarında çok kalıp. Arkada ben seslendim hep duymadın. Hep onlara ilgim oldu kendime ben uymadım. Her bir rüyam kabus oldu, bakireydi uykular. Sevmek veya hissetmek bende en pis huydu bak. Dumanlarla yükselen bu hayallerin içi sarı suydu bak. Hayallerini kaldır sonra eğil geç bir kuytuya. Son duan nedir diye sorsam bana sen derim. Hayallerimi çizmedim bak kırık yine de pergelim. Her gün farklı bedendeyim, ruhum kayıp yerdeyim. Sadece ben değil benle biter keyif.